Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çikolatalı krep sarmalar yaptım. Dışarıda biliyorsunuz pahalıya satılıyor bunlar kafelerde ama evde kendiniz yapabilirsiniz. Oldukça da uygun maliyete getirebilirsiniz. Hemen krebini yapmaya başlayarak işe koyulalım arkadaşlar. Bir tutam tuz ile 2 yumurtayı güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Ardından 2 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Ve de 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ben zeytinyağı kullandım. Siz herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ölçümüz çok tutarlı ve de çok kolay. 2, 2, 2. Her şey 2. Bunu da 3, 4, 5 katına çıkarıp da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce çırptım bütün sıvı malzemelerini. Şimdi ise 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve de 2 çay kaşığı kabartma tozunu ilave ediyorum. Ve de pürüzsüz bir hamur olana kadar çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Krebimi güzel bir şekilde çırptım. Şimdi tavama azıcık bir peçete yardımıyla sıvı yağ sürdüm arkadaşlar. Krebimin kıvamı bu, görmüş olduğunuz gibi akışkan bir kıvamda olmalı. Tavamı kızdırıp krebimi döküyorum. Yarım kepçe kadar döküyorum. Tamamı dökmenize gerek yok kepçenin. Tavanızın büyüklüğüne göre de gerçi değişebilir bu. Arkadaşlar genelde ilk krebin suçu olmaz ve genelde bu yapışır. Hiç sorun değil. Ondan sonraki krepler emin olun yapışmıyor ve de güzel bir şekilde çıkıyor. Krebimiz göz göz olmaya başladığı zaman arkasını çeviriyoruz ve de diğer tarafını da pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar pişmesi üst tarafının arka tarafının pişmiş olduğunu gösteriyor. Hemen şimdi çeviriyorum ve de görmüş olduğunuz gibi krebimin arka tarafı pişmiş. Üzerinin göz göz olduğunu gördüğümüz zaman çevirebiliriz. Arka tarafı da göz göz ipek kıvamında bir krep oluyor arkadaşlar. Hemen diğerini de dökelim. Şöyle bir görün. Kremi döküyorum ve de hemen tavayı çevirerek yaymaya başlıyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi ben yarım kepçe döktüm. Tavam da büyük bir tava değil zaten. Yeterli oldu. Bütün krebime aynı işlemi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, kreplerim bitti. Yaklaşık olarak 10-12 tane krep çıktı bu boylarda. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir dokusu var krebimin. Şimdi içerisine bolca sürülebilir çikolata sürüyorum. Çikolata eritip de sürebilirsiniz. Beyaz çikolata ya da siyah çikolata, fındık kreması da olabilir. Herhangi bir şekilde ben kahvaltılık kremadan, kahvaltılık fındık kreması, o çikolatadan sürdüm. İçerisine çilek ve de muz diziyorum. Bu meyveler de tabii ki arzuya göre değişebilir ama gerçekten muz ve çilek çikolataya ayrı bir uyum sağlıyor. Şöyle sarıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Diğer kreple de göstereyim aynı işlemi. Krebimi alıyorum. Yine çikolatamı sürüyorum ve meyvelerimi diziyorum. Bütün kreplerim için de aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle üzerine yine sürülebilir çikolatayı hafifçe erittim ve de üzerine şeritler yapıyorum arkadaşlar. Bu sunum aşaması tamamen sizlerin zevkine kalmış. Ben üzerine fındık parçaları da ilave ederek sunumunu yaptım. Arkadaşlar bu dışarıda satılan kafelerde de satılıyor biliyorsunuz, artık Türkiye'de de var. Avrupa'da zaten yani sokak kültüründe bile bu krepler bu şekilde çikolataya sarılarak satılıyor. Oldukça da fazla paraya satılıyor. Ama emin olun evinizde aynı lezzeti, çok daha güzelini, çok daha uygun fiyata yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi enfes görünüyor zaten. Hem büyük küçük herkesin de beğendiği bir lezzet. Beğendiyseniz sizler de yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.